Herkese selam sevgili dikiş severler. Böyle bir elbisemiz var. Bu elbisemiz için öncelikle kruvaze bir elbise olduğu için kruvaze bir kalıp çıkarıyoruz arkadaşlar. Sizlere şöyle göstermek istiyorum. Ama elbisemizde özellikle pens olacak. Belinde pens olması gerekiyor ki bu kısım getirip o pensin arasına alınarak dikilmiş arkadaşlar. O yüzden burada gördüğünüz gibi bir birikme olmuş. Ee, ve buranın içine şunun şu kısmı alınmış. Anlatabildiysem eğer. Şimdi şöyle bir şey var. Elimde şöyle bir kalıp diyelim. Ee, bu bizim bir elbise kalıbımız. Burası da pensli bir kalıp. Öncelikle bu kalıbımızı kruvaze bir görüntü vermemiz gerekiyor. Kruvaze görüntüyü vermek için ön bedenden iki adet kesiyoruz öncelikle. Ee, öncelikle yakamız V yaka göründüğü gibi yaka açıklığı tamamen size kalmış. Tam göğüsün e, göğüse kadar yapmak isteyenler, örnek veriyorum ama tamamen örnek, lütfen e, yanlış anlaşılmasın. Buradan diyelim ki şöyle bakın, burası e, bizim yaka açıklığımız olacak. Önce tüm bedende bunu yapıyorum. E, yaka açıklığımı böyle yaptıktan sonra bunu buradan itibaren indiriyorum arkadaşlar. Nereye kadar inecek? E, bakın burası bele kadar geliyor yaklaşık. Düşünün ki şurası bizim belimizse bunu bele kadar kruvaze V yaka, yani şöyle bir açıklık veriyoruz. Şöyle göstereyim. Şöyle çizdim. Bakın burası benim kruvaze kısmım. Şimdi burayı kesip çıkarıyorum. Şimdi ben bu şekilde kestim çıkardım ve bir adet daha kestim arkadaşlar. Bundan iki tane olacak. Bu ön kısım kruvaze olacak dediğim gibi. Ee, ve şu alt kısım olduğu gibi kalacak. Pens yerimizi belirleyeceğiz. Bu olduğu gibi kenara koyuyoruz. Bununla bir işimiz yok. Geliyoruz şu kısma. Ee, şu kısımda gördüğünüz gibi tam e, tam kenara kadar gitmemiş. Yani bu yaklaşık belimizden bir on santim kadar. Bakın şuradan on santim kadar şöyle içeriye gireceğiz arkadaşlar. on santim. Bunu buradan bu şekilde, görüntüsü bu şekilde bunun. Ve böyle kesmiş çıkarmış bakın. Şu kısmı şöyle kesip çıkarmış. on santim içeriden kesmiş. Bunu buradan kesip çıkardıktan sonra geliyoruz şu, şu kısma. Bakın pensin başlama ve bitiş noktası var biliyorsunuz. Şöyle pens başlama ve bitiş noktası arasındaki mesafe ne kadarsa, örnek veriyorum on santim, on iki santim, on iki santim diyorum ben. Şu kadar mesafede bakın şu kısımda bir şeylik var. Burada bir Drapa, drapaj gibi şey yapmışlar. Drape yapmışlar yani, öyle söyleyeyim. Şöyle çiziyoruz bu kısmı özellikle. Bakın şuradan şöyle kesikler atacağız. Bakın bunları oluşturabilmek için buradan kesik atıyoruz. Sadece on iki santim mesafeye. Evet arkadaşlar, ben buraları kestim. Aralarını açtım ve başka bir kağıt üzerine aralarına pile payı, büzgü payı ne derseniz, isterseniz pile, isterseniz büzgü yapabilirsiniz. Pile payı vererek bu şekilde toplayarak kestim. Bunu kestikten sonra getiriyoruz. Ne yapıyoruz? Şunun üzerine dikiyoruz. Ama burada pens yapacağız ya. Burada pensi yapmadan önce bakın şu pensin arasına bunu, şu kısmını, şu kenarını şöyle dikiyoruz. Bakın şöyle dikiyoruz pensin arasına ve buraya düğmeler dikiyoruz. Modelimizi böyle bitiriyoruz. Ee, ve yaka kısmı da zaten arkadaşlar, yakası da normal, sonradan yaka eklenmiş. Burası temizlenmiş ön beden. En son bu yaka dikilmiş ve yaka zaten buralarda bitiyor. Ee, bu şekilde kollarımızda lastikli bir model. Ee, burayı pens yapacağı için burada büzgüde yapabilirsiniz. İsterseniz burayı normal bir pens gibi dikmezsiniz. Burayı açık bırakırsınız. Sadece düz dikiş gidersiniz. Şuraya şöyle bakın. Şuraya dikersiniz pens gibi ama sadece dikiş atın. Bu başlarını sıfırlamayın pens gibi. Yani açık e, kalabilir. O, ondan sonra böyle modelimiz aynı bu görüntüyü alacak. Yapanlara şimdiden kolay gelsin.